Öncelikle bu şirden hayvansal peynir mayasıdır. Ee, yani köylerde eskiden bitkisel mayalar da kullanıl- kullanılırmış. Örneğin incir. İncirin sütünü sıkıp süte mayalama derecesinde mayalarlarmış. Ona alternatif olarak da daha çok yaygın olan, bizim kadim kültürümüz olan şirden hayvansal peynir mayası. Şimdi
Ana bu bizim bildiğim iş, işkembe mi yani bu?
<laughs> evet, bu hayvanın midesinin bir bölümü, e, dört tane bölümü var. Bu sadece bir bölümü, son bölümü. Şimdi bunu biz hayvandan elde ettikten sonra te, öncelikle temizliyoruz. Temizledik, içini boşaltıyoruz, temizliyoruz. Daha sonra tuzlayarak güneşte kurutuyoruz. E, bir çamaşır gibi kurutuyorsunuz.
Evet.
Köylerde tabii kaya tuzu kullanılıyor bunun kurutmasında.
Şimdi bunun hepsini mi kullanacağız?
Evet, kullanacağız. Şimdi bu benim yaptığım e, bu şirden peynir mayası Hakkari'de Çiçeklerin Özü Kadın Kooperatifi ile yaptığım, üretim ve argelerine destek verdiğim ve bu kadim geleneğin devam etmesinin içinde coğrafi işaretine başvurduğumuz bir e, kadim bir reçete. Şimdi bölgeye ait neler kullanıyoruz, nasıl yapıyoruz hemen aktarayım. Bir tane süzme bezine köylerde vardır, bunu görenler tanıyacaktır mutlaka. Süzme bezi, peynir bezi diyoruz buna. E, içerisine e, şirdeni koyuyoruz.
Tamam.
Daha sonra bölgeye ait daha çok bakliyatlar ya da işte diğer otlar kullanılıyor. Bölgeye ait, yine Hakkari yöresine ait nohuttan bir miktar koyuyoruz.
Hı hı.
İki tane incir koyuyoruz.
Şu an ekranda görüntüleri de var.
Evet, kurutulmuş incir.
Hakkari'li hanımların yaptığı şirdenlerin.
Evet. Evet, şimdi bir tane alırsam.
Dilek hiç peynir mayaladı mı? Peynir yaptın mı evde?
Yok.
Yoğurt yapmasınlar ama peynir değil mi?
Evet, peynir hiç yapmadım. Şu an zaten hani şu görmüş olduğumda da çok şaşırıyorum yani.
Çok geleneksel ve evet.
Ne kadar enteresan.
Bu çok kadim bir reçetedir. Yani bölgelerde farklı farklı yapılır ama e, yani son dönemde gerçekten bu şekilde bağırsak sağlığı için uygun olan, e, bağırsak sağlığına iyi gelen e, çok nadir örneklerden, kadim reçetelerden biridir. Ben bunu kadınlarla birlikte köyde e, Haziran ayında e, dağlara, yaylalara çıkarak e, kayıt altına aldım ve onları standart hale getirdik. Şu an analizleri de yapıyor. Coğrafi işaretine de e, başvuruldu.
Çok ilginç ya, bunu ilk defa gördüm. Doğaçak görmüş müydün?
Bu eski eski yöntem bu şirden mayası.
Bu çok eski bir yöntem.
Yani aslında bizim Orta Asya'dan beri gelen kültürümüz e, kültürümüzde var bu. E, mesela peynire Orta Asya'da biz udma diyoruz. Udma.
Evet.
Unutma.
Yani e, sütün uyumuş hali, uyutulmuş hali aslında.
Uyumuş hali, evet.
He.
E, o yüzden Divan-ı Lügat-ı Türk'te de ilk e, peynir ismi udma olarak geçiyor.
Çok kadim bir şeydir.
Bir de doktorlar şey der hani çocuklara süt içireceğinize süt e, ürünlerinden yedirmeniz çok daha faydalı derler.
Evet, mayalan.
Çünkü sütte safi olarak laktoz vardır. Laktoz bağırsak sağlığı için bazen sorunlar oluşturur, şişkinlik yaratır. Eğer peynir yaparsanız sütten laktoz parçalanıyor ve çok az kalıyor. O yüzden şişkinlik yapmıyor.
Şimdi ne kattın? En son bir şey kat. Tuz mu?
Ee, şimdi şirdeni kattım, bölgeye ait nohuttan kattım, kavun çekirdeği kattım, kurutulmuş kavun çekirdeği. Bölgeye ait Hakkari'nin kavunu vardır. Onun çekirdeğini kattım. Daha sonra iki tane kurutulmuş incir ve kaya tuzu kattım. Yine bölgeye ait tuzlardır.
Ha, kaya. Tamam.
Şimdi asıl bunu çok özel kılan şeylerden bir tanesi de bölgeye ait otlardır.
Ee, burada yerel isimleri yazmakta. Ben Türkçe isimlerini de söyledim. Ayrıca bunu bilimsel kısmında da ben çalışmaktayım. Bölgeye ait peynir otu, peynir mayalamada kullanılan otlar denilen Giaheving denilen bir ot var. Bu kadınlarla bir e, şeyde Çiçeklerin Özü Kadın Kooperatifi ile biz Haziran ayında bunları topladık.
Kürtçe isim galiba bu.
Evet, e, kuruttuk.
Evet ha.
Kuruttuktan sonra da e, haşladıktan sonra da içerisine katıyoruz.
Evet.
E, hemen diğer bir otumuz da e, çevir otu. Çakşır otu olarak da biliniyor. Bakabilirler e, izleyicilerimiz de internetten. Yine bir diğer e, ot da e, hespis denilen e, bölgeye ait bir ot, yonca denilen. Şimdi bunları koyduktan sonra hepsini bir miktar e, koyduktan sonra şöyle kapatıyoruz. E, üç litrelik bir bidon olabilir, beş litrelik bir bidon olabilir. Bu arada çok kadim bir e, reçetedir. E, Biz bunu tanelerini değil suyunu zaten kullanacağız.
Evet.
Şimdi Alişan Bey çok güzel bir şey söyleyeceğim. Hakikaten bu çok kadim bir gelenektir. Biliyorsunuz Anadolu'da yağmur suları, ilkbaharın yağmur suları çok kadim ve önemlidir. Şifayen kullanılır, evler temizlenir.
Bu yağmur suyu mu?
Evet, bu dün Hakkari'den e, Çiçeklerin Özü Kadın Kooperatifi'nden geldi. İlkbaharın yağmur suları.
Saf su.
Aa.
Evet, bildiğiniz yağmur suları, yaylalardaki yağmur suları. Şimdi bundan biraz ekliyoruz. Ardından e, biz bu tabii mayayı nerede kullanıyoruz? Peynir yapımında. Böyle bir otlu peynirimiz var, toprak altı peyniri. E, onun peynir altı suyundan koyuyoruz. Fermantasyon olması için, mayalanması için.
Şu an bayağı muhteşem bir şey yapıyorsun.
Evet. Gerisini de normal suyla tamamlıyoruz. Tabii biz köylerde akan böyle güzel kaynak sulardan koyuyoruz. Şimdilik ben böyle koyacağım. Bunu koyduktan sonra da şöyle E, ağzını kapatıyoruz. Ortamda, ortam sıcaklığında yaklaşık e, bir, bir buçuk ay durduktan sonra üzerinde böyle beyaz bir yapı oluyor. Biz buna böyle kef diyorlar köylerde tabii ki buna, fermantasyon sonucu oluşan. O olduktan sonra mayamız hazır. Ne yapıyoruz? Mayamızı içindeki keseyi çıkarıyorum. Suyunu peynir mayalamada kullanıyorum. Hemen size olgunlaşmış halini de göstereyim.
Bir göstersen merak ettim.
Tabii hemen gösteriyorum.
Ha bu.
Evet, yine bu Hakkari'den geldi. Çok e, güzel bir kadın kooperatifi. Dağların arasında e, e, görüyorsunuz zaten görüntülerde de. Ben onlarla e, dağlarda, mağaralarda peynirler e, yaptım. Onlara gönüllü destek veriyorum. E,
Şu an o mağarada yaptığın peynirlerden de var burada.
evet, evet.
Göstereceğiz az sonra.
Şu mesela bu peynir de yine e, bu şirden mayasıyla mayalanmış toprak altı e, peyniridir. Öndeki çok enteresan. E, yani peyniri biliriz toprak altına gömülmeyi de yoğurttur.
Yoğurdu yaparız, güvece koyarız.
Şu mu?
Evet, e, Haziran, Temmuz'da koyarız o bölgede. Ekim, Kasım'da çıkarırız. Neden? Çünkü o bölgede kışlar çok çetin geçer. Her zaman süt, e, hayvanı meraya çıkaramazsınız, e, zorluklar yaşayabilirsiniz. Kışın bu ürünleri hem peyniri hem yoğurdu yersiniz. Enfes bir koyun yoğurdudur.
Ya şu ko- dur onu merak ettim tadını ya.
Evet.
Bir kaşık alacağım geleceğim.
Ben de merak ettim.
Var mı orada kaşık?
Evet. Ya toprak altında kalır. Biz sütün e, yağını üstten birazcık böyle kaşıkla alırız ki acılaşma olmasın diye.
Ben de çok merak ettim.
Ve bu yoğurdun sütü neyle pişer biliyor musunuz? Tezekle. Yavaş yavaş koyun sütü tezekle pişer ve koyun sütünün içerisindeki o vitaminler, proteinler de içinde e, kalır. Çok besleyici, bağırsak sağlığı için de çok faydalıdır. Küçük yaş yoğurdu.
Temmuz ayında gömüyorsun.
Evet.
Ekim ayına kadar çıkarmıyorsun. Ekim ayında çıkarıyorsun.
Evet.
O kış, o soğuğu yedi mi?
Evet.
Evet.
Toprak altında nasıl, güzel mi?
Efsane. Müthiş.
Oo.
Ya bizde birçok ürün de böyle işte e, saklaya, saklayabilmek adına çıkmış.
Şefim ister misin tadına bak?
Mesela işte kurut dediğimiz şey, yoğurdun kurutulması.
Evet. Aslında bunlar hem raf ömrünü arttırır hem de ferment, fermente olduğu için besleyicidir.
Şu var ya, bağırsaklar için bir ilaç bu ya.
Kesinlikle. Zaten Anadolu'da bakın köylerde ço- çoğu kişide hastalıklar yoktur. Çok uzun ömürlü yaşarlar. Dünyada da bu böyledir. Ben İtalya'da yaptığım, Güney İtalya'da yaptığım çalışmalarda da çünkü Güney İtalya'da tam böyle köylünün ve özün yaşadığı yerdir. Orada da aynı şeyi görüyorum. Bakın ülkeler farklı olsa da yapılan ürünler doğal ve geleneksel.
Şimdi bize bunun yapılmış halini gösterecek.
Evet. Bu e, yaklaşık e, iki ay beklemiş, e, fermente olmuş, olgunlaşmış peynir mayasıdır. Az önce yaptığımız e, e, peynir mayası. Kesesinden çıkardım. Bakın keseden çıkardım.
Bunlar işte.
Evet, içerisine bakın hayvanın organı, şirdeni bakın o kadar besleyicidir ki ve biz bunları e, üstünkörü yapmıyoruz Alişan Bey. Bunların bilimsel kısmını da araştırıyoruz. Bunların yaptıktan sonra suyunu analize gönderiyoruz. Mikrobiyolojik analizi var mı, sıkıntısı var mı, yok mu, mikrop var mı içerisinde hepsine baktırıyoruz. Gıda güvenliğine uygun şekilde ben de destek veriyorum. Etiketini, ambalajını çalışıyoruz. E, halkımıza sunuyoruz. Çok kadim, geleneksel ve özümüz olan bir tariftir.
Peki şimdi bunu nasıl, nasıl kullanacağız bunu? Şimdi nasıl peynir yapacağız?
Şimdi şöyle, bunu çıkardıktan sonra bu su kalıyor ya.
Evet. Şu o suyla değil mi?
Evet, bu sudan on litre süte yaklaşık bir tatlı kaşığı, hatta bu çok kuvvetli bir mayadır.
Bir tatlı kaşığı.
Bir tatlı kaşığı, hatta bir çay kaşığı bile olur. Eğer koyun ve keçi sütünden mayalama yapıyorsanız, koyun sütü köylerde bir laf vardır. Koyun sütünü kendi haline bile bıraksan tutar derler.
Evet.
E, Keçi de yine aynı şekilde. E, Özellikle e, koyun ve keçiden yapıyorsanız da bir çay kaşığı yeterlidir. Ve bu e, fitoterapide de çok kullanılır. Ağzını kapattıktan sonra dolapta ya da çok serin bir yerde, köylerde biliyorsunuz çoğu yerde şey yok, yani dolap yok.
Dolap.
E, mağaralarda bunu bekletiyorlar. E, ağzını kapatıyorsunuz, serin bir yerde iki yıl, üç yıl kalabilir. Çok kadim ve geleneksel bir şeydir.
Altın bu ya. Şu an altın yani.
Evet, gel.
Peynir mayası.
Evet.
Peynir mayası
Evet,
Biz bunu
vallahi billahi.
Çiçeklerin Özü Kadın Kooperatifi ile çalışıyorum.
götürebiliyoruz mu?
Yok bunu bunu içemeyiz tabii değil mi bu içilmez?
Yok, hayır.
Hayır hayır, mayalamak için.
Maya o.
Ee, şöyle mayalamak için kullanın. Şöyle söyleyeyim. Bu arada peynir değil, yoğurdu da mayalayabilirsiniz. Fitoterapide bağırsak sağlığı için, sindirim sistemi için, o yararlı bakterilerin oluşması için çok önerilen bir şeydir.
Peki az önce program öncesi konuştuğumuz zaman dedin ki bana antibiyotik gibidir, e, penisilin gibidir dedin.
Evet, ne kadar güzel.
Evet.
Şu değil mi?
Evet. Bu da Ardahan yöresine ait göğermiş deri çeçil peyniridir.
Bakar mısınız?